Selamlar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Luna Classic Bitcoin'e değinirken Ripple davasında bir sonuç açıklandı ve önemli gelişmeler, fiyat artışları başladı. Piyasada hareketlilik ve boğaya doğru adım adım gidiyor muyuz? Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da kanalımıza özel bir bağlantı linki bırakacağım açıklamalar ve yorumlar kısmına. Ek gelir ve madencilik ile uğraşan arkadaşlar mutlaka göz atsın. Arkadaşlar, bizlerin de aktif olarak kullandığı ek gelir elde ettiği mining platformunu burada sizlere paylaşacağım. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linki ile platforma kaydolduğunuz takdirde bonuslara ve önceliklere sahip olabileceksiniz. Bizler aktif olarak bu platformu kullanıyoruz ve gördüğünüz gibi 70 dolarlık en son para çekme işlemimizi yaptık ve toplamda 400 dolardan fazla kar almış durumdayız. Sizler de bu şekilde platforma kayıt olarak günlük olarak para kazanabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda son 4 saatlik 4 mumun pozitif yönlü ilerlediğini ve fiyat bandının 4.086'ya doğru harekete geçtiğini görüyoruz. Bu harekete geçmenin kaynaklarından bir tanesi de Ripple davasının sonuçları. Bunlarla birlikte Ripple davasının sonuçlanması ile birlikte önemli fiyat artışları genel kripto piyasasına da etkisini bıraktı. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyat bandına baktığımızda arkadaşlar bizlerin beklediği 31.000 bandının üzerine adım atmış durumdayız ve bu bandın yukarısına pozitif yönlü etkiler başlamış durumda. Eğer bu adımların yukarı yönlü devam ettiği takdirde ve 31.000 bandının bizler için üzerinde tutunduğu takdirde arkadaşlar, bu bandın üzerinde kaldığı takdirde bizler için pozitif verilerin yavaş yavaş gelmesi, yukarı yönlü hareketliliklerin 33.000'lere doğru adım adım yükselmesi bekleniliyor. Luna Classic'te de aynı şekilde Ripple'ın etkisi başladı ve Luna Classic kısmında beklentiler ne yönde diyeceksek, Duvon yönünde beklenti var. Duvon'un Temmuz ayındaki serbest kalmasının yanı sıra bizler için USD Classic 1 dolar hamleleri bizler için önemli ve buna yönelik ters bölünmenin yanı sıra Repeg gündemi de bulunuyor arkadaşlar. Bu gündemler ile birlikte bunların gerçekleştirdiği takdirde ilk hedef olarak bizlerin 3.01 bandına doğru hareketlenme olduğunu söyleyebiliriz. Ardından da piyasadaki hareketlileri ve dalgalanmaların devam etmesini de bekliyoruz. Hızlı bir şekilde Luna Classic kısmındaki gelişmelere bakalım ve gördüğünüz gibi Terra Classic üyesi Redline Drifter'ın Binance'in USD Stablecoin'in yeniden sabitlenmesi için görüşmelerin yüksek viteste olduğunu söyleyen açıklamaları yaptığını ve bunları bizlere paylaştığını görüyoruz ve Binance Terra Classic ekibiyle USD Repeg görüşmesini zorlamak için Luna Classic 1 dolar hedefi yolunda olduğunu ve USD Quant ekibinin Binance ile iletişim hattı kurarak stablecoin'i yeniden sabitleme, Luna Classic fiyatındaki rally beklentisini giderek arttırdığına yönelik söylentileri bizlere sunmuş durumdalar arkadaşlar. Bu tarz gelişmelerde bizlere etkisi olacaktır. Sıkı bir şekilde takip ediyor ve piyasadaki yönlendirmesini bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar Ripple kısmına bakalım ve Ripple fiyat grafiğine baktığımızda fiyatların 0.4 dolarlardan ciddi oranda bir yükseliş yaparak neredeyse 0.9 dolarlara kadar ulaştığını görüyoruz. Ripple SEC davası vardı bildiğiniz üzere. Bu Ripple SEC davasından Ripple'ın haklı çıkması bekleniliyordu. Bunu daha öncesinden sizlere etmiştik ve artık Ripple SEC davasında SEC davayı kaybetti ve Binance'de Ripple'da bir dava kazanma sonucu ortaya çıktı ve Ripple bu davayı kazandı arkadaşlar. Ardından piyasadaki bu pozitif hava tabii ki kaçınılmaz oldu. Fiyat beklentisi de bu yönde gitti. Sabah saatlerimizde bahsettiğimiz Binance Ripple Up ve Ripple Down kaldıraçlı işlemlerinin kaldırmasının ardından SEC hareketliliği bekleniyordu ve gördüğünüz gibi %76 oranında bir yükseliş söz konusu durumda ve fiyat bandının bu denli artması Ripple yatırımcıları pozitif yönlü etkiledi ki hızlı bir şekilde bakış yaptığımızda Binance CEO'su CZ'den bir tweet gelmişti gördüğünüz üzere. Bu tweet ile birlikte iyice heyecana kapıldığımızı söyleyebiliriz. Ripple'ı tebrik eden bir tweet'i gelmesiyle birlikte heyecan giderek arttı ki Luna Classic topluluğu tarafındaki tepkilerde Luna Classic Ripple davasındaki Ripple'ın davayı kazandığını ve SEC'ten Bitcoin ETF onayına ihtiyaç olduktan sonra boğa koşusunun yukarı yönlü gelmesi bekleniliyor ve arkadaşlar bizler için Ripple'ın davayı kazanması ciddi anlamda piyasaya hareketlilik katması bekleniliyor. Özellikle 31.000 bandının üzerine doğru hareket ettiğimiz takdirde de bizleri bekleyen bir pozitif hava olacaktır ve eğer 31.000 bandının üzerinde tutunmamız bizler için bu videoda önemli olacaktır. Bu yüzden sıkı bir şekilde takip ediyoruz arkadaşlar. Bunları da sizlere aktarmak istedik. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza takip edip video like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın.